Hazreti Meryem'in hayatı. İffetini korumuş olan İmran kızı Meryem'i de Allah misal verdi. Biz ona ruhumuzdan üfledik ve o, Rabbinin sözlerini, kitaplarını tasdik etti. O, gönülden itaat edenlerdendi. Ey Meryem! Allah seni seçti, temizledi ve dünya kadınlarına üstün kıldı. Kur'an tabiriyle, dünya kadınlarının en üstünü. Kur'an'da kendi ismiyle bizzat geçen tek kadın. Allahu Teala onu tüm insanlığa örnek gösterdi. İmran ailesinden İmran bin Masa'nın karısı Hanne binti Hazuka'nın kızıydı. Alemlere üstün kılınan bir soydan geliyordu. Kaynak eserlerde okuduğumuza göre Hunne'nin çocuğu olmuyordu. O da, "Ya Rabbi, benim bir çocuğum olursa onu Beyt-i Makdis'e hizmetçi yapacağım" diye nezirde bulundu. Yani söz verdi, adak adadı. Hunne, bu nezirde bulunduktan sonra hamile kaldı. Ali İmran suresinin 35. ayetinde şöyle buyruluyor. İmran'ın karısı şöyle demişti: Rabbim, karnımdakini azatlı bir kul olarak sırf sana adadım. Adamı kabul buyur. Şüphesiz niyazımı hakkıyla işiten ve niyetimi bilen sensin. Ve bir müddet sonra bir kız çocuğu dünyaya geldi. Adını Meryem koydu. Bir sonraki ayette de şöyle buyruluyor. Onu doğurunca Allah ne doğurduğunu bilip dururken, Rabbim, ben onu kız doğurdum. Oysa erkek kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Kovulmuş şeytana karşı onu ve soyunu senin korumanı diliyorum, dedi. Değerli kardeşlerim, o zamanlar Beyt-i Makdis'e erkek çocukları adanırmış ve çok büyük sevabı varmış. Bu şekilde söz verilen, yani erkek çocuğum olursa oraya adayacağım denen erkek çocukları doğumundan buluğuna dek orada hizmete devam ederlerdi. Buluğdan sonraysa isterse yine orada kalır, hizmete devam eder, isterse ayrılır, başka bir yere giderdi. Ancak buluğdan önce Beyt-i Makdis'ten ayrılmak caiz değildi.
Bu söz yalnızca erkek çocukları için yapılırdı. Allahu Teala'nın Beyt-i Makdis için Meryem hakkındaki ilticayı kabul kılıp kız çocuklarının nezredilmesini de kabul buyurmasından sonra kız çocuklarının da Beyt-i Makdis'e adanması caiz oldu. Hunne, kızı Meryem'i söz verdiği gibi Beyt-i Makdis'teki vazifelilere teslim etti. Meryem'i kim himayesine alacağına dair Kur'a çektiler. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Resulüm, bunlar bizim sana vahiy yoluyla bildirmekte olduğumuz gayb haberlerindendir. İçlerinden hangisi Meryem'i himayesine alacak diye Kur'a çekmek üzere kalemlerini atarlarken sen onların yanında değildin. Onlar bu yüzden çekişirken de yanlarında değildin. Evet, çekilen Kur'a, Beyt-i Makdis'in imamı ve Hunne'nin de eniştesi olan Zekeriya aleyhisselama çıktı. Zekeriya aleyhisselam, onun teyzesi benim nikahım altındadır dedi ve Meryem'in veliliğini kabul etti, üzerine aldı. Meryem validemiz sütten kesilince ona Beyt-i Makdis'te bir oda tahsis edildi. Bu odaya ayet-i kerimede mihrap denilmiş. Mihrap anlam bakımından cihat veya harp vasıtası diye geçiyor. Bu bakımdan bir nevi çile odası manasını taşıdığını söyleyebiliriz. Hazreti Meryem'in odasına yalnız Zekeriya aleyhisselam girerdi. Bu 12 yaşına kadar devam etti. Zekeriya aleyhisselam onun odasına girerken anahtarıyla kapıyı açıp girer, çıkarken de kilitlerdi. Her gün bir günlük yiyecek bırakırdı. Fakat içeride değişik meyveler görüp hayret ederdi. Nereden geldiğini sorduğunda Meryem, Allah Celle Celaluhu tarafından bu nimetlerin gönderildiğini söylerdi. Bu yiyecekler arasında gariptir, yazın kış meyveleri, kışın da yaz meyveleri bulunurdu. Ali İmran suresinin 37. ayetinde şöyle buyruluyor. Rabbi Meryem'e hüsnü kabul gösterdi. Onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi. Zekeriya'yı da onun bakımıyla vazifelendirdi. Zekeriya, onun yanına mabede her girişinde orada bir rızık bulur ve "Ey Meryem, bu sana nereden geliyor?" der. O da, "Bu Allah tarafındandır. Allah dilediğine sayısız rızık verir." derdi.
Meryem validemiz sıradan insanlardan değildi. Allahu Teala'nın kendisine en büyük ikramları arasında şunlar sıralanıyor. O zamana kadar az önce bahsettiğimiz gibi Beyt-i Makdis'e erkek çocukları adandığı halde annesi Hunne'nin ilticasıyla, duasıyla Meryem de nezir olarak kabul edildi. Allahu Teala onu Zekeriya aleyhisselamın himayesine verdi. Rızkını cennet nimetlerinden ihsan etti. Yine peygamberlerine gönderdiği melek olan Cebrail aleyhisselam ile görüştürdü. Onu ve evladı Hazreti İsa'yı aleyhisselam şeytanın şerrinden korudu. Yine oğlu olan İsa aleyhisselam henüz kundaktayken konuştu, annesine yapılan iftiralara cevap verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. İmran kızı Meryem, zamanında dünyada bulunan kadınların en hayırlısıdır. Bu ümmetin kadınlarının en hayırlısı da Hatice'dir. Hazreti Meryem gece gündüz ibadet ederdi. Takvası Beni İsrail arasında konuşulurdu. Kendisinden kerametler hasıl olurdu. Seçkin kullardandı. Kur'an-ı Kerim'de Sıddıka diye nida edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Hani melekler demişlerdi, ey Meryem! Allah seni seçti, seni tertemiz yarattı ve seni bütün dünya kadınlarına tercih etti, üstün tuttu. Ey Meryem! Rabbine ibadet et, secdeye kapan. Onun huzurunda eğilenlerle beraber sen de eğil. Bu emirler üzerine Hazreti Meryem'in takvası o hale geldi ki, ayakları şişinceye kadar namaz kılmaktaydı. Hazreti Meryem 15 yaşındayken Yusuf-u Neccar isimli birisiyle nişanlanmıştı. Fakat onunla evlenmeden önce Allahu Teala ona babasız bir çocuk vereceğini müjdeledi. Ali İmran Suresi 45. Ayet. Melekler demişlerdi ki, Ey Meryem! Allah sana kendisinden bir kelimeyi müjdeliyor. Adı Meryem oğlu İsa'dır, Mesih'tir. Dünyada da, ahirette de itibarlı ve Allah'ın kendisine yakın kıldıklarındandır.
Mesih İbranice bir kelime, Hazreti İsa aleyhisselamın lakabı mübarek anlamına geliyor. Yine melekler Meryem validemize dediler ki, ey Meryem! O salihlerden olarak beşikteyken ve yetişkinlik halinde insanlara peygamber sözleriyle konuşacak. Bunun üzerine Meryem, Rabbim, bana bir erkek eli değmediği halde nasıl çocuğum olur dedi. Allah şöyle buyurdu. İşte böyledir. Allah dilediğini yaratır. Bir işe hükmedince ona sadece ol der, o da oluverir. Melekler Meryem validemize hitaben, Hazreti İsa aleyhisselam hakkındaki sözlerine şöyle devam ettiler. Allah ona yazmayı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Meryem suresinin 16. ayetinde şöyle buyrulur. Resulüm, kitapta Meryem'i de zikret. Hani o ailesinden ayrılarak doğu tarafında bir yere çekilmişti. Bu ayette geçen doğu tarafı alimlerimize göre Mescid-i Aksa'nın doğu yanı ya da Meryem annemizin evinin doğu tarafı şeklinde açıklanmış. Çok geçmeden Allahu Teala Hazreti Meryem'e Cebrail'i gönderdi aleyhisselam. Bu durum aynı surenin 17. ayetinde şöyle geçer. Meryem onlarla kendi arasında bir perde çekmişti. Derken biz ona ruhumuzu gönderdik de o kendisine tastamam bir insan şeklinde göründü. Burada buyrulan ruhtan maksat Cebrail aleyhisselam. Her azası düzgün genç bir insan şeklinde gönderilmesinin sebebi de Hazreti Meryem'in ürküp korkmaması içinmiş. Çünkü Hazreti Meryem, Cebrail aleyhisselamı gerçek suretinde görseydi, şüphesiz ki buna takat getiremezdi. Ancak Hazreti Meryem yine de karşısında genç bir insan görünce, kemali edep ve iffetinden dolayı o an çok korktu. Onun Hazreti Cibril olduğunu bilmediği için büyük bir endişeye kapıldı ve ayet-i kerimelerde buyurulduğu üzere şöyle bir diyalog yaşandı.
Meryem dedi ki, senden çok esirgeyici olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan sakınan bir kimseysen bana dokunma. Melek, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamam için Rabbimin elçisiyim dedi. Meryem, bana bir insan eli değmediği, iffetsiz de olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Melek, öyledir dedi. Zira Rabbin buyurdu ki, bu bana kolaydır. Çünkü biz onu insanlara bir delil ve kendimizden bir rahmet kılacağız. Bu hüküm ve karara bağlanmış, ezelde olup bitmiş bir iş idi. İşte böyle kardeşlerim. Geçelim İsa aleyhisselamın doğum mucizesine ve nasıl doğduğuna. Allahu Teala'nın murad ettiği şekilde Meryem annemiz İsa aleyhisselama hamile kaldı. Bunun üzerine karnındaki çocukla beraber kimseye görünmemek için uzak bir yere çekildi. Meryem annemizin doğum sancıları artmaya başladı. Kurumuş bir hurma ağacının yanına geldi ve ona yaslandı. Ayette de şöyle buyrulur. Doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya sevk etti. Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim, dedi. Nihayet kuru ağacın altında İsa aleyhisselam dünyaya geldi. Allahu Teala onu babasız yaratmıştı. Sonsuz kudret sahibi olan Cenab-ı Hak, azametinin muktezası olarak Adem aleyhisselamı annesiz ve babasız bir şekilde topraktan, Havva validemizi annesiz olarak Hazreti Adem'den, İsa aleyhisselamı da babasız olarak Meryem validemizden yaratmıştır. Hazreti İsa aleyhisselamın doğumuyla Hazreti Adem aleyhisselamın yaratılması arasında da alimlerimiz bir benzerlik olduğunu söylerler ki bu, her ikisinde de yaratılışın yani kün, ol emriyle gerçekleşmiş olması. Sebepler alemindeyiz biliyorsunuz. Bu sebeplerden bir tanesi, kadın ve erkeğin birbirlerine yaklaşmaları, temasta bulunmaları ve hanımın hamile kalması şeklindedir. İşte bu, bazı mucizelerle değiştirilmiştir. Bu hakikati Ali İmran suresinin 59. ayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor.
Allah nezdinde İsa'nın durumu, Adem'in durumu gibidir. Allah onu topraktan yarattı. Sonra da ona ol dedi ve o da oluverdi. Buradan anlıyoruz ki hem Allahu Teala'nın kudretinin sonsuzluğu hem de Yahudilerin baştan şaşırıp sonradan da atacakları o çirkin iftiralar karşısında bu ayet Meryem annemizin iffetli olduğunun da bir ifadesi oldu. İsa aleyhisselamın doğum tarihi hakkında kaynaklarda net bir bilgi yok. Bütün bundan önce yazılmış olan İncil'lerde tahrif edildiği için, orijinal nüshalar şu anda olmadığı için net bir şey söylemek mümkün değil. Roma kaynakları bir kralın milattan önce öldüğünü bildirmişler, ona göre bir hesaplama yapmışlar ama içerisinde büyük tezatlıklar bulunmuş. En doğrusunu Allahu Teala bilir diyor ve devam ediyoruz. İsa aleyhisselam doğdu. Meryem validemize onu ferahlatan, teskin eden bir sesleniş geldi. Tasalanma, Rabbin senin alt yanında bir su arkı vücuda getirmiştir. Yani tasalanma, Rabbin senin altındakini yani İsa aleyhisselamı şerefli bir lider olarak yaratmıştır. Hazreti Meryem'e hitap eden ses şöyle devam etti. Hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze, olgun hurma dökülsün. O zaman mevsim kıştı. Hazreti Meryem denileni yaptı, hurma dalını kendisine çekip salladığı zaman o kış ayında ağaç birdenbire hurma vermeye başladı. Allahu Teala'ya ne zor ki, haşa. Meryem validemiz önündeki arktan su içip taze hurmalardan yedi. Ağacın bu şekilde kış mevsiminde hurma vermesi Hazreti Meryem'i teselli içindi. Ona denildi ki, ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen de ki, ben çok merhametli olan Allah'a oruç adadım. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım.
Rivayete göre Hazreti Meryem'in kavminde yiyip içmeden oruç tutulduğu gibi konuşmamak suretiyle de oruç tutulurmuş. Yahut oruçluyken yeme ve içmeden kaçınıldığı gibi konuşmaktan da sakınılırmış. Sonra İsa aleyhisselamın doğuşuyla kavminin arasında büyük bir iftira ve dedikodu furyası baş gösterdi. Ayette şöyle bildirilir. Meryem nihayet onu, yani İsa aleyhisselamı kucağında taşıyarak kavmine getirdi. Dediler ki, ey Meryem, hakikaten sen iğrenç bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz değildi. Ayette buyrulan Harun, Musa aleyhisselamın kardeşi olan Harun aleyhisselam değil. Bu husustaki görüşlerin doğruya yakın, en yakını daha doğrusu, Hazreti Meryem'in hakiki kardeşi. O da ana ve babası gibi iffetli ve salih bir kimseydi. İşte bu sebeple kavmi, böyle birinin kız kardeşi olan Meryem'e zina etmeyi asla yakıştıramadıklarını ifade etmek istemişler. Eserlerde ekseriyette böyle geçiyor. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Ve kardeşlerim, Hazreti Meryem'e İsrailoğulları tarafından bu suçlamalar, hakaretler devam etti. O da oruçlu olduğunu zaten anlattı ya, hiçbir şey söylemedi, sabırla dinledi, sustu. Ancak kavminin artık çok daha ileri gitmesi, münasebetsiz sözleri iyice artmaya başladı. Nihayet Allahu Teala'nın inayeti geldi. Meryem suresinin 29. ayetinde başlıyor. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Dediler ki, biz beşikteki bir sabiyle nasıl konuşuruz? Evet, Allahu Teala'nın gelecekte elçisi olacak olan İsa aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın verdiği konuşma kabiliyetiyle dile geldi ve daha beşikteydi. Şöyle buyruluyor, ben Allah'ın seçilmiş bir kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım, O beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün selamet banadır.
İsa aleyhisselamın daha beşikteyken konuşması ve bu kadar açık, net bir şekilde kendini ifade etmesi çevresinde büyük bir hayret uyandırdı. Hazreti Meryem tenzih ve tebriye edildi. İşte Hazreti Meryem, münkir halkın kendisine sorduğu, "Sen bu çocuğu nereden aldın?" sualine karşı daima cevap olarak bu şekilde çocuğunu gösterir, çocuk söylesin der ve İsa aleyhisselam da daha bebekken şöyle derdi: Benim annem namuslu, iffetli bir kadındır. Ey cahiller! İffet ve haya abidesi olan annemi ayıplamayın. Biliniz ki Allah Teala beni babasız olarak dünyaya getirmiştir. Bu Allah'ın bir mucizesidir. Tabi bu olaya şahit olan insanlar, bu dediler Allah'ın apaçık bir mucizesi, yoksa yeni doğmuş bir çocuk daha beşikteyken bu kadar açık, net bir şekilde konuşabilir mi? Hakikaten bu Allah tarafından gönderilen bir ibrettir, Cenab-ı Hakk'ın azametini gösteren bir hadisedir dediler. Bir kısmı da yine hainliklerinden dönmediler. Yine Meryem suresinin 34. ayetinde buyurulduğu üzere, işte hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa, hak söz olarak budur. Hak söz ifadesi, kün yani ol emrinin eseri olmasından İsa aleyhisselamın. Başka ayet-i kerimelerde de anlatılıyor. Örneğin El-Enbiya suresinin 91. ayetinde şöyle buyruluyor: Irzını iffetle korumuş olanı Meryem'i de hatırla. Biz ona ruhumuzdan üfledik. Onu ve oğlunu cümle alem için ibret kıldık. İşte böyle. İsa aleyhisselamın daha kundaktayken konuşması birçok iftiraları bastırmıştı. Ancak kısa bir müddet sonra tekrar fitne ve iftiralar başladı. Cahiller, babasız dediler, çocuk mu olurmuş? Sonra yapsa yapsa bu zinayı Zekeriya yapmıştır diyerek Zekeriya aleyhisselamı Beyt-i Makdis'te yalnız kaldığı bir sırada "Sen Meryem'le zina ettin ha?" dediler ve üzerine hücum ettiler. Zekeriya aleyhisselam onların şerrinden korunmak için bir ağacın kovuğuna saklandı. Şeytan insan kılığında oraya gelip, Zekeriya aleyhisselam'ı arayan bedbahtlara onun saklandığı ağacı gösterdi. İşte dedi şurada, şu ağacı testereyle ikiye ayırın, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Zekeriya onun içinde. Ağacın kovuğuna girmeyi başaramayınca, dışarıdan müdahale etmeyince de hemen ağacı kesmeye koyuldular. Testere, Zekeriya aleyhisselamın başını yarmaya başladığı zaman, mazlum peygamber ah diyecek oldu, fakat ey Zekeriya, şikayette bulunma diye bir nida geldi. Zekeriya aleyhisselam da büyük bir tevekkül ve sabır içerisinde testereyle ikiye bölünerek şehit oldu. İndi ilahide yüce mertebelere ulaştı. Bu sırada Hazreti Meryem'in önceden nişanlısı olan Yusuf-u Neccar da aynı iftiraya uğramıştı. Zekeriya aleyhisselamı şehit eden o bedbaht Yahudilerin Meryem annemize ve oğlu İsa aleyhisselama da bir zarar vermemeleri için Cenab-ı Hak onları hıfz-ı emanına almayı murad etti. Meryem oğlunu ve annesini de kudretimize bir alamet kıldık. Onları yerleşmeye elverişli, suyu bulunan bir tepeye yerleştirdik. Bu yerin Mısır'da olduğu rivayeti var. Hazreti Meryem ve Hazreti İsa orada 12 sene kadar kalmış ve bu zaman zarfında olağanüstü hadiseler meydana gelmiş. Mesela bir gün kaldıkları evde ağanın bir miktar parası kaybolmuştu. O evde düşkünler ve fakirler vardı. Ağa bu parayı kimin aldığını anlayamadı. Tabi herkes töhmet altında kalmıştı. Bu durum Meryem annemize çok ağır geldi. Orada ikamet edenler arasında bir kör ve bir de kötürüm bulunuyordu. Hazreti İsa annesinin üzülmesi karşısında bu iki kişiye "Parayı sakladığınız yerden çıkartın çabuk" dedi. Onlar da ilk başta şaşırsa da bu açık mucize karşısında aldıkları parayı mecburen getirdiler. İşte bu hadiseden sonra İsa aleyhisselamın itibarı halk nezdinde iyice yükseldi.
Hazreti Meryem Validemiz, 51 veya 63 yaşında İsa aleyhisselam henüz hayattayken vefat etti. Meryem annemizin kabri Beytül Makdis'tedir. Nasıl vefat ettiği ile alakalı sahih bir nakil eserlerde mevcut bulunmamakta. Anlattıklarımızın en doğrusunu Allahu Teala bilir. Bugünkü programımızda dikkatle dinlediyseniz ekseriyetle kerim olan kitabımızın içerisinde geçenleri sizlerle daha kolay anlaşılsın diye sunmaya çalıştık. Sürçülisan ettik, affola. Meryem annemize selam olsun. İsa aleyhisselama selam olsun. Allahu Teala bizleri ahirette görüştürsün. Derecelerini âli eylesin. Amin. Bir başka programda buluşmak ümidiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.